Evet, tip 3 hipersensitiviteye geldik. Tip 3 hipersensitivitede de bir antijen antikor kompleksi var. Yani immün kompleksi var. Ve burada antijenimiz serbest ve intrinsik değil. Ve sonuçta antijenimiz antikorla birleşip dokuya gidecek ve dokuda hasar meydana getirecek. Veya antijen dokuda, sonra antikor gelecek, gene dokuda hasar yapacak. Ve bunların içerisinde özellikle antijenler söz konusu olduğu zaman antijenler egzojen olabilir, virüs, bakteri, fungus, endojen olabilir. Örneğin sistemik lupus eritematosus'ta olduğu üzere DNA antijen olarak kabul edilir ve ona göre harekete geçirilir. Ve sonuçta tip 3 hipersensitivite ayrıyeten bir generalize, 2 lokal inflamasyona neden olacak. Genel tablo bu. Tip 3'ün jeneralize reaksiyonlarına serum hastalığı, lokal reaksiyonlarda da Arthus reaksiyonu deniliyor ve biz serum hastalığıyla başlayacağız. Efendim günümüzde farklı özellikler olmasına rağmen özellikle difteriye karşın geçmişte üretilen at serumu bu hadiseye sebep oluyordu. Fakat günümüzde sıklıkla ilaçlara karşı olan bir durum söz konusu. Dolayısıyla önemli. Şimdi aplastik anemi diye bir hastalığımız vardı biliyorsunuz. Aplastik anemide sorun neydi? Sorun şuydu. Benim kemik iliğimde bir kök hücrem var. Ve bu kök hücrem miyeloid bir kök hücresi. Miyeloid kök hücresi. Ve bu miyeloid kök hücresi normalde ne yapıyor? Eritrosit yapıyor. Arkasından lökosit yapıyor. Arkasından trombosit yapıyor. Ve herhangi bir şekilde benim otoimmün olarak bir sıkıntı olduğu zaman, ki aplastik anemide geçerli, benim T hücresi gidiyor ve bu miyeloid hücresine saldırıyor ve onun sonucunda ne oluyor? Eritrosit sayım düşüyor, lökosit sayım düşüyor ve sonuçta pansitopeni ortaya çıkıyor trombositle beraber. Şimdi benim asıl sorunumun kaynağı şu T hücresi. Benim bu T hücresini bir şekilde önlemem lazım ki bu aplastik anemi ortaya çıkmasın. Onun için ne yapıyorum? Bu T hücresini alıyorum.
bir ata veriyoruz. Ve bu at da bir immünoglobulin sentezliyor. Ve immünoglobulini anti-timosit globulin. T hücresine karşı, buna karşı olmuş olan bir globulin. Ve ne oluyor? Sonuçta bir müddet sonra ben bu T hücresini ortadan kaldırıyorum ve bu tablo düzeliyor. Fakat belli bir süre geçtikten sonra hastaların bazısında şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Birkaç gün sonra bu hastaların bir kısmında ateş, proteinüri, hematüri, poliartritik lezyonlar, poliartritis, döküntü, vaskülit ve aynı zamanda perikardiyal ve plöritik ağrı ortaya çıkıyor. Yani verdik, herkeste değil ama birkaç gün sonra bu kişilerde böyle bir tablo ortaya çıkıyor. İşte bu tablo serum hastalığı veya tip 3 hipersensitivite. Fakat ne oldu da böyle bir hadise oldu? Peki ne oluyordu acaba burada böyle bir hadise meydana geliyor? Bir kere her şeyden evvel şunu söylememiz gerekir ki şu ATG var ya, bu ATG bizim kendi immün sistemimiz tarafından maalesef yabancı olarak, yani antijen olarak algılanıyor. Ve bu antijen olarak algılandıktan sonra antijen presenting hücreler vardı. Yani antijen takdim eden hücrelerimiz vardı. Ve bu hücreler ne yapıyorlar? Bu arkadaşı T helper hücresine takdim ediyorlar. Diyorlar ki bak bu arkadaş, biz bunu yabancı olarak tanıdık. O ne yapıyor? O da gidiyor bunu B lenfosite söylüyor.
Tabii ki B lenfositler plazma hücresine dönüşüyor ve plazma hücresine dönüştükten sonra ne yapıyor bu plazma hücresi de? Yeni bir antikor yapıyor. Bu antikor anti-ATG. Yani başta kendimizi kurtarmak için at serumundan antikor elde ettik. Fakat bu at serumundan elde ettiğimiz antikor ne oldu? Geldi bizim başımıza dert oldu. Sonuçta yabancı olarak algılandı. Antijen presenting hücreler, T helper'lar, B lenfosit, plazma hücresi ve sonuçta anti-ATG yaptık. Ve sonuçta oluşan bu anti-ATG ne yapacak? Gidecek, ATG'ye bağlanacak. İşte ATG'miz burada ve buna da bir anti-ATG bağlandı. İşte bu bir immün kompleks, antijen antikor kompleksi. Şimdi anti-ATG'lerimiz ATG'ye yapıştı ve immün kompleksi oluşturdu. Fakat şimdi normalde böyle bir immün kompleksi oluştuğu zaman bizim mononükleer fagositik sistemimiz ne yapacak? Bu arkadaşları yiyecek. Bu arkadaşları yemesi normal olan bir hadise. Yani normalde herhangi bir şekilde bizim vücudumuzda bir immün kompleksi oluştuğu zaman ilk olarak bunlara müdahale edecek arkadaşlar bunlar. Emme ve lakin dediğim gibi bu sistemde bir aksilik olacak ki sonuçta bu serum hastalığı ortaya çıkacak. Bunlardan bir tanesi immün kompleksin çok fazla olması. Ve buna karşın mononükleer fagositik sistemin yetersiz kalması, yani kapasitesinin üzerine çıkması veya mononükleer fagositik sistemde bir hata var. Ki bunlar sonuçta gidecekler, dokuya hasar verecekler, dokuda birikecekler ve sonuçta hastalığı ortaya çıkartacaklar. Sonuçta dediğimiz gibi bu immün kompleksi oluşturduk ve bu immün kompleksin oluşumu ne kadar sürer? Aşağı yukarı 7 ila 10 gün içerisinde ne olacak? Bizim immün sistemimiz bu kompleksleri oluşturacak. Peki bu immün kompleksler gidip dokuda ne yapacak? Şimdi bizim oluşturmuş immün kompleksler herhangi bir şekilde gidip bir örneğin endotelin üzerine yapıştıkları zaman Sonuçta bu bir antibody. Antibody sonuçta FC porsiyonu var ve FC porsiyonu aracılığıyla bir hücreyi aktive etmesi lazım. Neyi aktive edebilir? Mesela nötrofili aktive edebilir, makrofajı aktive edebilir, hatta mast hücresini aktive edebilir ve sonuçta buna karşı bir mekanizma harekete geçmeye başlar. Bu hikaye tamamlandıktan sonra, yani makrofaj, mast hücresi, nötrofil, immün komplekse bağlandıktan sonra bu arkadaşlar bir takım vazojenik maddeler salgılayacaklar. Ve bu vazojenik maddeler salgıladıkları zaman bu endotel hücresi üzerinde bir takım etkiler yapacak. Onu tahmin ediyorsunuz. İlk olarak bir açıklık olacak ve bu açıklıktan da ne olacak? Proteinden zengin sıvı doku aralığına geçecek ve ödem olacak. Bir de bahsettiğimiz başka bir hastalık vardı. Yani daha doğrusu bu tablonun şeyi vaskülit. Peki vasküliti nasıl oluşturacağız? Şimdi immün kompleksimiz damarın üzerinde oturdu ve ondan sonra tepesine de bir tane nötrofil geldi veya makrofaj geldi. Vazojenik maddeler sağlamışlardı. Fakat aynı zamanda nötrofil ne salgılayacak? Örneğin serbest oksijen radikalleri sağlayacak. Ne sağlayacak? Lizozomal enzimler sağlayacak, salgılayacak. Ve bunlar ne yapacak? Bu immün kompleksi yok etmeye çalışacak. Yok ederken de buradaki damara hasar verecek ve vaskülitin ilk aşaması gerçekleşmiş olacak. Tabii aynı zamanda diyelim ki damar bu. Ondan sonra immün kompleksimiz burada. Fakat immün komplekse sadece nötrofil yapışmıyor ki. Bir de ne yapışacak mesela? Kompleman. Değil mi? Sadece nötrofil yapışmayacak. Bir de kompleman gelme ihtimali var. Ve kompleman gelip buna bağlandığı zaman ne yapacak? İşte ne vardı? 1 vardı. 1423. Tabi B'ler gidiyor biliyorsunuz. B'ler kalıyor, A'lar gidiyor. Pardon. Şunu silelim. A'lar gidiyor. Arkasından da 5, 6, 7, 8, 9. 5, 6, 7, 8, 9 ne oluşturuyordu? Membran atak kompleksi oluşturuyordu. İşte bu membran atak kompleksi de gidip bu dokuya hasar verecek. Damar dokusuna hasar verecek. Bu da ikinci mekanizma.
Hasar verirken endotele hasar verecekler, subendotel dokuya hasar verecekler, fibroblasta hasar verecekler, hatta vasküler smooth muscle, düz kas hücrelerine de hasar verecekler. Yani yemedikleri halt kalmayacak. Fakat başka bir hikaye daha var. O da nedir? Şu C3A'mız, C5A'mız buradan çıktı ya komplement sisteminde. C3A ve C5A'da ne gelecek? O da mast hücresine yapışacak ve mast hücresi gene histamin salgılayacak, permeabiliteyi artıracak ve bütün bunların sonucunda bu immün kompleksi daha fazla bu bölgeye gelmesine sebep olacak. Hadise giderek daha da ağırlaşacak. Tabii bu arada bunu da söylememiz lazım. Şöyle bir şey var. Mast hücresi sadece değil, prostaglandin, lökotrien, nötrofil kemotaktik faktör, eozinofilik kemotaktik faktör, bütün bunları da bir de onun üzerine tuzlu biberi şeklinde bu bölgeye yığacak. Tabii bu hikayenin üzerine tuz biber olacak başka bir şey daha var. O da ne? C5A. C5A'da kendisi normalde nötrofil kemotaktik faktör olarak çalışıyor. Bir de salgılatıyor mast hücreden. O zaman ne olacak? Bu bölgeyi tamamıyla nötrofiller dolmaya başlayacak. Tabii şöyle bir hadise daha var. Sonuçta benim burada endotelim var. Endotel hücrelerim var. Endotel hücrelerim normalde antikoagülan ve antitrombotik. İstemiyoruz dolaşımda bir hadise meydana gelsin. Dolayısıyla bunlarda da aynı zamanda bu hikayede bir sıkıntı yaşanacak. Ve bunun sonucunda da bu endotel hücresinin üzerine bol miktarda trombositler gelmeye başlayacak ve trombositler bu bölgede koagülasyonu da harekete geçirerek sonuçta ne oluşturacak? Mikrotrombus oluşturacak. Ve tabii mikrotrombus oluşması özellikle küçük çaplı damarlarda ne olacak? İskemiye neden olacak. Sadece bununla kalmayacak. Örneğin koagülasyonla beraber harekete geçen Hageman faktörü de aynı zamanda bu immün kompleksleri bu bölgeye daha fazla çekecek. Gördüğünüz üzere çok sayıda birbiriyle iç içe geçmiş olan mekanizma basit görünen bu serum hastalığının temelini oluşturuyor. Düşünün, nötrofil ile beraber vazojenik maddeler, serbest oksijen radikalleri, lizozom enzimler salgılanıyor, permeabilite artışı oluyor. Arkasından immün kompleks geliyor. İmmün kompleks geldiği zaman membran atak kompleksle damar dokusuna hasar veriyor. Aşağıya doğru iniyor. Vasküler düz kas hücrelerini harekete geçiriyor. Onları yok ediyor. Artı aynı zamanda C5A kendisi nötrofil kemotaktik faktör pozisyonunda. Bir de C3A ile C5A mast hücrelerini permeabilite artışı, prostaglandinler, lökotrienler, nötrofil kemotaktik faktör, eozinofilik kemotaktik faktör. Üstüne üstelik Trombositler bu bölgeye yapışıyor ve sonuçta mikrotrombus ve iskemi oluşuyor. Hageman faktörü de tekrar immün kompleksleri bölgeye çekiyor. Oyun içinde oyun. Ve bütün bunların sonucunda damar duvarında böyle gördüğünüz bir görüntü oluşacak. Bu görüntü eozinofilik bir madde birikimi söz konusu. Fakat bunun içerisinde ne var? İmmün kompleks var, kompleman var. Arkasından lokal nekrotik doku var ve tabii ki fibrin var. Ve dolayısıyla bu görüntüye de, eozinofilik bu görüntüye de fibrinoid nekroz adı veriliyor. Vaskülitler, küçük damar vaskülitleri için belirgin bir görüntü burası. İşte bu görüntü tip 3 hipersensitivite için tipik olan bir görüntü. Peki şimdiye kadar bütün organizasyonlarımızı tamamladık. Temelinde ne olduğunu gördük. Peki hastada ne olacak? Şimdi onu klinik adı altında görelim. Tüm immün kompleksler, inflamasyon, fibrinoid nekroz, bu daha önce bahsettiğimiz bu aşamaların hepsinde nötrofiller, makrofajlar vesaire hepsinin ortak bir noktası var. O da nedir? Bol miktarda sitokin salgılanacak. Ve bu sitokinler içerisinde özellikle interleukin 1 ve TNF, tümör nekroz faktör, bu arkadaş nereye gidecek? Daha önce de bahsetmiştik, defalarca söylemiştik. Hipotalamus kontrol merkezine gidecek ve bu kontrol merkezi bize ne getirecek? Ateş. Demek ki bu hastada tipik olarak ilk önce bütün bu sitokin hikayesinin hipotalamusu uyarmasıyla ateşle karşılaşacağız. Tabii bu tablo aslında klasik olarak kabul edilecek bir tablo. Bir sürü vaskülit de olduğu için, sonuçta bu ciltte de olduğundan dolayı sonuçta ne ortaya çıkacak? Döküntü, rash. Bunlar aslında tipik hadiseler. Bir de ayrıyeten glomerül bezal membranına da biliyorsunuz bu immün kompleksler oturacak ve orada bir inflamasyon meydana gelecek. Sonuçta glomerülonefrit ortaya çıkacak. Tabii glomerülonefrit ortaya çıkınca bir kere yan ağrısı olabilir. Bir de ayrıyeten protein üri Ve hematüri de tablonun içerisine eklenecek. Bu da gene klasik hadiselerden bir tanesi. Bir de tabii ki bununla beraber bir de perikardla ilgili bir hadise olacak tahmin edebildiğiniz üzere. Tabii sadece perikard değil, plevrada da ne olacak? Plörit ve perikardit olacak. Buna bağlı olarak da hastalarda göğüs ağrısı ortaya çıkacak. Gene tahmin edebileceğiniz şekilde sinovial membrana bu immün kompleksler oturacak ve bunun sonucunda da hastada poliartrit tablosu ortaya çıkacak. Zaten baktığınız zaman hani ateşimiz, döküntümüz, glomerulonefrit, yan ağrısı, proteinüri, hematüriti, göğüs ağrısı, poliartrit, bunlar bütün immün komplekslerde görülebilecek olan şikayetler. Tabii buna generalize lenfadenopatiyi de eklememiz lazım. Lenfadenopati ve tabii ki halsizlik, yorgunluk gibi şikayetler de söz konusu olacak. Bütün bunların hepsi tip 3 hipersensitivite serum hastalığı ile ilgili olan genel belirtiler. Şimdi meşhur arkadaşımız sistemik lupus eritematosus vardı. O da tip 3 hipersensitivite reaksiyonuydu. Bir de onunla ilgili küçük kısa bilgiler aktaralım. Fakat hemen şunu söylememiz lazım. SLE'de sadece tip 3 hipersensitivite olmuyor. Aynı zamanda tip 2 hipersensitivite de oluyor. Eritrositlere, nötrofillere, trombositlere karşı antikor oluşuyor. Fakat SLE sadece tek başına zaten sıkıntılı bir hastalık olmasının sebebi tek bir patogenez mekanizmasıyla değil, aynı zamanda farklı mekanizmaların da devreye girdiği bir hastalık. Dolayısıyla bunlardan bir tanesi salt tip 2 değil, aynı zamanda tip 3 de bu işin içerisine karışacak. Tip 3 hipersensitivite de bu arkadaş DNA'sına, kendi DNA'sına karşı anti-DNA antibody yapıyor ve immün kompleksler oluşturuyor. Bu sistemik lupus eritematosus. Bir de ayrıyeten başka bir şey daha var. O da nedir? Romatoid artrit.
Burada romatoid artritte hastanın kendi immünoglobulin G'si var. Fakat romatoid artrit hastasında bunlara karşı immünoglobulin M yapılıyor. Yani immünoglobulin M yapısında anti immünoglobulin G yapılıyor. İşte bu immünoglobulin M de romatoid faktör olarak biliniyor. Çok basit, üzerinden geçiyoruz. Bir başka tanıdık hastalık poliartritis nodosa. Poliartritis nodosa'da immünglobulinler yapılıyor. Neye karşı? Hepatit B yüzey antijeni, HBS antijenine karşı antikorlar yapılıyor ve bunlar da immün kompleks oluşturuyorlar. Gene bizim bu konuda örnek vereceğimiz şey post-streptokokal glomerulonefrit. Post-streptokokal glomerulonefritte iki patoloji var. Bunlardan bir tanesi streptokok antijeni. Glomerulonefrite bazal membranına yapışıyor. Sonra antikorlar geliyor ve bunu buluyorlar ve immün kompleksi oluşturuyor. Veya streptokok antijeni serbest olarak dolaşıyor dolaşımda ve ona antikor yapışıyor. İkisi beraber dolaşımda immün kompleks oluşturuyorlar ve bu immün kompleks gidiyor, glomerüler bazal membranına oturuyor ve glomerüler nefrit yapıyor. Bir başka örnek reaktif artrit. Reaktif artrit için söz konusu olacak reaksiyon kime karşı? Yersinia'ya karşı. Yersinia'ya karşı olan antikorlar gidip sinovyal membrana oturuyorlar ve orada immün kompleks oluşturuyorlar ve bunun sonucunda reaktif artrit meydana geliyor. Ve sonuç olarak serum hastalığının ek olarak sistemik lupus eritematosus, romatoid artrit, pan poliartritis nodosa, poststreptokokal glomerulonefrit ve reaktif artrit, bunların hepsinin özelliği neydi? Bunların hepsinin özelliği generalize hastalık. Şimdi bir de birkaç söz lokal. Lokalize reaksiyonların içerisinde, yani tip 3 hipersensitivitenin reaksiyonlarının içerisinde ki biz bunlara Arthus reaksiyonu adı veriyoruz. İlk olarak çiftçi akciğeri diye bir şeyden bahsetmemiz lazım. Çiftçi akciğeri aslında başka isimleri de var. Örneğin ekstrensik Antijenik alveolit veya hipersensitivite pnömonisi. Burada bir antijen var. Bu antijen çok fazla şey olabilir. Örneğin tarımsal tozlar olabilir veya bakteri veya sıklıkla mantar olabilir, fungus. Ve bu antijenler gidip akciğere yerleşirler ve akciğerde bu antijenlere karşı immünglobulinler oluşur ve akciğerde immün kompleks oluşur ve tip 3 hipersensitiviteye bağlı dediğimiz gibi çiftçi akciğeri dediğimiz pnömoni tablosu ortaya çıkar. Şimdi diyelim ki bir antijenimiz var ve bu antijeni biz cilde verdik. Cilde verdiğimiz zaman hemen bir kızarıklık oluşursa bu tip 1 hipersensitivite ve immünoglobulin E'ye bağlı olan gerçekleşen hadise. Ve bu hemen oluşuyor. Anında. Fakat eğer 1-2 saat içerisinde oluşuyor ve 8 ila 12 saat içerisinde en yüksek düzeyine çıkıyorsa işte bu tip 3 hipersensitivite oluyor. Daha önce cilt testleriyle ilgili şeylerden de kısaca bahsetmiştik. Bunu ek olarak buna ekleyelim. Ve böylelikle tip 3 hipersensitiviteyi bitirmiş oluyoruz. Şimdi tip 4'e zıplayalım efendim.